Herkese merhaba, ben Yeliz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size evde dikiş makinesiz bu lastik tokalardan yapmayı göstereceğim. Öncelikle ben internetten kumaş söyledim. Yani evdeki artık kumaşlarınızdan da yapabilirsiniz ama ben pek buna uygun, yani dokusu çok güzel şu an. Bu dokuda bir şey kumaş bulamadığım için internetten almayı tercih ettim. İnternetten şöyle 4 renk söyledim. Paketleri paketlenmiş şekilde geldi. 50'ye 180 ebatında geldi. Ben bugün pembe renkten yapmayı planlıyorum. Şöyle alayım kenara. Gerekli malzemeler iplikle iğne. Şöyle göstereyim ve bebe lastiği. Şöyle ben bu tarz lastik kullandım. Bir de bunun tam yuvarlak şekli olan var. Onu da tercih edebilirsiniz. Ve mezura. Biraz dağınık şekilde. Öncelikle paketten kumaşımı çıkarayım. Şöyle. Tabii ben iki kere iki tane yaptım. Yani biraz evde denedikten sonra video çekmeyi düşündüm. Şimdi bundan ben şu 50 santim olan tarafı bu tarafı 50 santim uzunluğunda kullanıyorum. Şöyle öncelikle bir katlıyorum. Yani ben 6 santim ebatında yaptım. Yani bu boyut benim için ideal boy. Tabii isterseniz daha da, yani 5 santim yapan var ya da 10 santim, yani katlayınca 5 santim uzunluğu şöyle 10 santim şeklinde alanlar var. Ben daha büyük de yapabilirsiniz. Büyük şeyleri de güzel duruyor. Ebatlarında da çok güzel duruyor. Ben ilk başta küçük olarak başlamayı düşündüm. Şimdi bunu ölçerek kesiyorum. Tabii şöyle gözükmüyor ama biraz daha şey yapalım. Ben katladıktan sonra ölçmeyi tercih ediyorum. Daha şey geliyor, kolay geliyor. Hem keserken de ona göre bakıp seçiyorum. Normalde ütülenmesi gerekiyor ama bu kumaşın ebatından dolayı, yani şöyle tırnağımla böyle bir iz çıkardıktan sonra rahatça şekil almış oluyor. Hatta bakabilirsiniz şurada. Şimdi bunu kesiyoruz. Kontrol edeyim.
Tamam. Önceden hazırda bulundurduğum bir tane şey var. Diktiğim model var. Şöyle olacak. Dikişi bu tarafta. Yani elde diktim. Elde dikmeme rağmen yani iyi <laughs> oldu. Şöyle hatta ters çevirip de göstereyim biraz. Yani şu şöyle bir dikiş elde edeceğiz. Biraz daha açayım. Şöyle net olmuştur umarım. Tamam. Şimdi iğnemizi aldığımızda böyle önce şey dikkat etmek lazım. Tabii kumaşınızın ön yüzünü ayarlamakta. Ben doğru şey yapmışım. Yani arkası daha şey yani ön tarafı daha yumuşak, daha pamuklu. Arka tarafı biraz daha nasıl desem yani daha pürüzsüz duruyor. O yüzden burası arkaya geliyor. Zaten ters çevireceğimiz için böyle gözükecek en sonunda. Şöyle son ayarlamaları da yaptıktan sonra dikmeye geçebiliriz. Şöyle göstermeye çalışacağım. İlk başta şuradan şöyle güzelce bir alalım. Burası başlangıç bölümümüz olacak. Buna kısa kısa tutmaya çalışın. Yani şuradan şöyle alıyorsunuz. Biraz büyük alıyorsunuz uzunluğu. Yani sık dikmeye çalışın ki daha şey gözüksün. Şöyle ortasından alıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar biraz daha uzunundan çeviriyorum. Şöyle. Şöyle ortasından alıyoruz. Şöyle biraz uzun. Yani aslında kısa kısa aynı modeli yani kısa kısa da yapabilirsiniz ama ben baştan beri böyle yaptığım için bir de daha sıkı olduğunu düşünüyorum böyle yapınca. Yani minik minik de olsa siz de tek tek yapabilirsiniz. Yani böyle bir uzun bir kısa yapmanıza gerek duymayabilirsiniz. Ben böyle yapmayı <laughs> uygun gördüm aslında. Diğer kısa kısa da denemedim hiç. Bir de bu sanki biraz makine dikişini bilmiyorum ama biraz onu andırdı bana nedense. Şöyle şimdi arka tarafını göstereceğim. Arkası böyle oluyor.
Biraz daha eliniz alışınca zaten dümdüz, yani farkında olmadan bile dümdüz gidiyor. Zaten bakın benim ipim bitmişti. O yüzden yeniledim. Ve şöyle dümdüz bir çizgi halinde örmeye dikkat ettim daha çok. Şöyle kaldığımız yerden devam edelim şimdi. Tekrar aynı işlem aslında. Bir değişen bir şey yok. Yani ipimin bittiği bölüm şurası. Oraya iyicene sabitledikten sonra aynı işleme devam ettim. Bu noktada ben bırakıyorum. Çünkü burayı şöyle ikiye katlayıp şekilde dikeceğiz. Yani bu iki ucu birleştireceğiz. Şimdi ben diktiğim bölümü göstereyim. Burası diktiğimiz yerin arkası oluyor. Burası da diktiğimiz yerin önü. Yani burada bu yönden ördük. Yani dümdüz şöyle örmeye aslında dikkat edelim. Yani bazı örgülerim benim kayıyor. Mesela bu en son ördüğüm. Çünkü bundan önce 4-5 tane yaptım. O yüzden biraz daha dikişlerim daha düzgün oldu. Şimdi bu biten dikişi ben buradan alayım ipi. Evet, sabitledikten sonra şimdi ters çevirelim. Aslında burayı ütüleseniz daha güzel olur ama bu kumaşın yapısından dolayı ben fazla ütülemeye gerek duymuyorum. Yani şöyle, yani böyle düzelttikten sonra şöyle tırnağımla iz yapınca bile gördüğünüz gibi bayağı bir şekilde kalıyor. Yani aslında kumaş sert değil ama nasıl böyle bir doku? Sanırım 63 tel miydi? Bir bakayım bir dakika. Evet, 63 tel diye geçiyor bu kumaş. Ve ne için tam kullanıldığını bilmiyorum ama bu çok güzel duruyor bu kumaş türü.
Şöyle şimdi ördüğümüz dikişi göstereceğim size. Tabi biraz böyle açınca yani belli oluyor ama ona da yani fazla bir etki göstermiyor. Şöyle göstereyim her yerine. Yani güzel tok bir kumaştan ördük. Yani dikişimiz de sağlam olduğu için daha hoş duruyor. Evet, şimdi geldik en göz alıcı noktaya. Şöyle açık bir renkten göstereceğim. Şimdi bu kumaşımızı birleştireceğiz ve böyle bir dikiş elde edeceğiz. İç dikiş mi artık dikişin, yani dikiş tekniğinin adını bilmiyorum ama şimdi göstereceğim size. Ben lastiği şimdi değil de daha sonra yani lastiği taktıktan sonra örmesi aslında biraz zor oluyor. O yüzden şöyle biraz katlıyoruz içine doğru. Yani bir santime kadar katlarsanız iyi olur. Rahat edersiniz en azından. Şöyle eşit olduğuna dikkat edin. Yani şöyle kapattığınızda tam olsun. Şöyle. Evet, yine şöyle sabitliyorum. Aynı uca yapıyorum tekrar. Yine aynı şekilde. Şöyle alıyoruz. Yani dikiş bölümünden başlamaya dikkat edin. Daha kolay oluyor. Şöyle iğnemizi alıyoruz. Ben şöyle tutuyorum. Evet, şuradan şöyle kenarından alıyoruz. Aynı şekilde buranın da aynı şey olacak.
Şöyle ördükçe göstereyim. Dikişimiz böyle oluyor. Şimdi bu kadar bir açıklık kaldı. Şimdi sıra şeye geldi. Lastiği ayarlamamıza geldi. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ben bileğime göre ölçü alıyorum. Yani şuradan şöyle düğüm atacağımızı düşünürsek, yani bileğime taktığımda daha rahat etmek için şöyle bir boşluk bırakıyorum ben. Yani kendi bileğinize uygun şekilde ayarlayıp yapmanız daha rahat edersiniz. Yani saçınıza bağlamakta bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Şimdi kestiğimiz lastiği geçirelim içinden kumaşımızın. Şöyle iyicene sıkı olduğundan emin olduktan sonra şöyle içine atalım. Şimdiden belli oldu aslında. Yani bitti sayılır. Şimdi kapatma işlemimize devam edelim. Böyle kapanmış durumda. Yani kapattık artık ve bitti. En son ipimizi keselim şimdi. Ve modelimiz bitmiştir. Şöyle göstereyim tekrar dikişleri. Az önce diktiğimiz yerler. Şöyle iki tarafında. Bu baştan diktiğimiz yerler. Yani dediğim gibi aslında kolay bir model. Yani şu an dakikaya bakıyorum ve yarım saat gibi bir süremi almış aslında. Şöyle modellerimi göstereyim tekrar. Tabii ben siparişimde yani bu dört rengi söyledim. Yani pastel tonlarında biraz. Şöyle bileğe hatta takınca hoş duruyorlar aslında. Renkleri çok hoş. Biraz taktım takıştırdım <laughs> oldu ama. Yani modellerimiz bu çeşitli. Şunu alayım şuradan.